Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Serbest Got kanalıma. Bugün sizlerle birlikte sohbet videosu yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ee, ne desem arkadaşlar, işte hatırlıyorsunuz en son sınavlarım var falan demiştim arkadaşlar. İşte sınavlarım var ama bir günlük bir ara varmış işte. Yarın perşembe. Cuma günü sınav yani. Çarşamba bugün vardı, cuma da var ama perşembe yok. Perşembe ara olduğundan dolayı bir video çekeyim dedim. Yine sohbet videosu olsun diye düşündüm. Arkadaşlar neyse arkadaşlar. Bugün öyle yine sohbet edeceğiz arkadaşlar biraz. Bu arada e, siz nerede oturuyorsunuz falan yorumlara yazın arkadaşlar. Aslında çok merak etmiyorum yani. Neyse arkadaşlar. E, neyse. Arkadaşlar. Belki yakında bir Minecraft Survival videosu gelebilir hafta sonu. yüzde yetmiş diyelim, yüzde seksen, yüzde doksan diyelim. yüzde onu değil anlamında. Hafta sonu belki Minecraft videosu falan gelebilir diye düşünüyorum. O zaman görüşeceğiz yani tekrardan. Yani böyle. Zaten İstanbul'da kış bitmedi. Kış bitmiyor. Bitmiyor kış ya. Yani kış bitmiyor arkadaşlar. İlkbahar gelmedi hala. Yani Mart'ın kaçındayız biz? Bilen var mı? yirmisi yirmi beşi olmuş mudur Mart'ın? yirmi ikisi bugün sanırım. İşte daha Nisan'a bile gelmedik. Hava yani hava niye böyle yani? <laughs> Yorumlara yazın. Niye hava böyle? Küresel ısınma mı? Hava normallerin üstünde mi altında mı? Neyse artık. Hava bir garip yani. Neyse arkadaşlar. Kış bitmiyor, ilkbahar da gelmiyor diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size tekrardan iyi akşamlar, iyi geceler. Yarın da işte iyi dersler diyorum. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.